Kulübümüzün depremzede vatandaşlarımızın yaralarını sarmak için başlattığı Bırakmam Seni Türkiye'm yardım kampanyası kapsamında taraftarlarımızın ve vatandaşlarımızın bağışlarıyla yapımı tamamlanan Gaziantep Oğuzeli Beşiktaş İlkokulu'nun açılış töreni yapıldı.
Bütün takımlar gibi bu da bizim, Beşiktaş da bizim şansımız oldu. Çok güzel bir okul. Okuyanlara da kolay gelsin. Teşekkür
Çok mutluyum. Beşiktaş'ı çok seviyorum. İyi ki Beşiktaş varmış.
Ben Beşiktaş'a çok teşekkür ederim. Ben de Beşiktaşlıyım. Bu okulu yaptığı için Beşiktaş'a teşekkürler.
Beşiktaş Kulübü olmasaydı okulumuz da olamayızdı.
Umudun tükenirse gökyüzüne bak. Karanlığın ardından güneş doğacak.
Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi, Yönetim Kurulu üyeleri, Gaziantep Valisi Kemal Çeper, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in de yer aldığı açılış töreninde öğrenciler ellerinde Beşiktaş ve Türk bayraklarıyla yeni okullarının mutluluğunu yaşadı.
Vursun sevdamızı davullar deli deli. Derdimin dermanı sevdam hep belli. Türkiye yüzyılı insanlığın müjdecisi. Yarın değil hemen şimdi. Yarın değil hemen şimdi diyorum. Kıymetli valimi, değerli kaymakamımı, değerli başkanlarımı, sevgili Çebi başkanımı, Beşiktaş Kulüp Başkanımı, bütün yönetim kurulu üyelerini, değerli misafirlerimizi, kıymetli il başkanımızı, değerli hanımefendiyi, çalışma arkadaşlarımı, hocalarımızı, geleceğimizin valisi, kulüp başkanı, geleceğimizin öğretmeni, hemşiresi, polisi, askeri olan sevgili yavrularımızı hürmetle saygıyla selamlıyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bugün hepimiz Beşiktaşlıyız. Bugün hep birlikte Beşiktaşlıyız. Bugün yanınızda hangi takımı tutarsanız tutun, Gaziantep FK olabilir, hangi takım olursa olsun, bugün günlerden Beşiktaş günü. Beşiktaş'ı özel alkışlıyoruz. Kıymetli başkanıma özel alkışlıyoruz. Barak Ovası'nın ortasında Beşiktaş'ın başkanı ve bütün yönetim kurulu burada. Bu bir sevda işi. Bu bir aşk işi. Bu memleketin çocuklarına dair bir şeyler yapma gayreti. O yüzden sevgili başkanım, iyi ki varsınız. 1903 kuruluş yılı, 1903 üzerinden bir asır Cumhuriyet'le birlikte gelen kocaman bir kulüp var. Bu kulübün elbette spor adına, sporcular adına yapacağı çok iş var. Yapıyor da zaten. Ama bu memleketin çocukları için, Dünyanın en büyük kara depreminden çıktığımız o kara gecede, 6 Şubat gecesinde sabah aydınlandığımızda biraz önce kaymakamım söyledi. Asrın felaketinde bütün dünya yanımızdaydı. Bütün ülkemiz yanımızdaydı. Herkesin milli birlik ve beraberlik içerisinde ben ne yapabilirim? Benim elimde şu var. Ben şunu yapabilirim. Hiçbir şeyim yok. Gelip arama kurtarmaya destek verebilirim. Ben ne yapabilirim dediğimiz o karanlık gecenin aydınlığa dönüştüğü gün, asrın felaketin asrın dayanışmasına dönüştüğü gündür. O yüzden bu konuda gayret gösteren herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'ın izniyle Türkiye yüzyılı ikinci asrımız başladı. Eğitimde, sağlıkta, sporda, bilimde en güzel günler bizi bekliyor. Bunu birlikte başaracağız diyor. Geldiğiniz için, bu heyecanımızı paylaştığınız için, bizim eğitim şehri Gaziantep'te, asrın felaketinde biz de sizin yanınızdayız dediğiniz için iyi ki varsınız diyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Bakanım, Başkanım, Valim, Sayın Belediye Başkanlarım ve değerli misafirler, öğretmenler, öğrenciler, Hazur ve benim yönetim kurulu üyelerim, hepinize saygılarımı arz ediyorum. Şimdi teşekkür ederim. Cumhuriyetimizin 100. yılı çok önemli, anlamı çok büyük. Ama Beşiktaş'ımızın da 120. yılını idrak ettik, tamamladık. Bu büyük kulüp her zaman için sportif başarılarla uğraşırken bir yandan da sosyal sorumluluk görevi yerine getirmesi gerektiğini iyi bilen bir camiadır.
Hocam oturur musunuz? Niye kalkıyor ya?
Diğer kulüplerimizin de vermiş olduğu katkılar var. Bizim var.
Ben yine kalkacağım.
Spor kulüpleri aynı zamanda hem örnek hem yardımsever, ellerinden geldiği kadar mücadele eden, sahadaki yöneticileri sahadaki sporcular kadar kamuya hizmet etmek için hizmeti görev ve vazife kabul etmesi gereken kişilerdir. 6 Şubat sabahı Allah inşallah bir daha bize böyle bir şey göstermesin. Ancak söylemeden edemeyeceğim. Geldiğinde bizi yaralamaması için hazır ve tedbirli olmamız lazım. Ondan sonrası için de geldiğinde de nasıl çözeceğimizi çok iyi planlamamız lazım. Bu iş yaşam mücadelesidir. Bugün burada gelecek nesiller için Fatma Şahin Bakanımın dediği gibi dünyayı kurtarmak istiyorsak önce bir kendimizi kurtaracağız. Maalesef geçmişten gelen, yıllarca evvellerden gelen problemlerin yıkımlarını yaşadık.
O sabah biz Beşiktaş Jimnastik Kulübü olarak evimiz olan stadyumumuzun bütün kapılarını açtık. Bütün herkesin getirebileceği yardım malzemelerini toplayıp yine yardımseverlerin katkılarıyla bu bölgelere intikal ettirdik. Özellikle belirtmek istiyorum ki burada olan bazı dernek başkanlarım var. Beşiktaş büyük bir camia ve dernekleriyle Anadolu'nun her yerinde var. Onların sayesinde anında gönderdiklerimizin yerlerine ulaşması örgütlü olmanın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bu ülkenin insanı önce örgütlü olacak. Dağınık olmayacak. Birlik ve beraberlik içerisinde olacak. Sahaya çıktığınızda mücadele ettiğiniz rakibinizdir. Ama maç bittikten sonra yarın elini uzatmak zorunda olduğunuz kardeşinizdir. Dolayısıyla bu ülkenin, milletinin birlik ve beraberliği göstereceğini bir de dünyaya da ispat ettik. Şunu belirtmek istiyorum. Çocuklar geleceğimiz. Öğretmenlerimiz Anadolu'nun her köşesinde bu çocukları bizler için değil, o çocukları çocukları için hazırlayacaklar. Herkes kendinden sonrası için mücadele etmeyi bir vazife kabul edecek. Fatma Şahin Bakanımın, başkanımın dediğine göre biz Beşiktaş olarak herhalde 365 gün bir okul projesi yaratalım. Her gün herkesi Beşiktaşlı yapalım, olur mu? <laughs> Evet. Bir de giderken sayın yöneticilerim, nar ekşisini unutmayın. Bakalım bunun sırrını biliyor. Ama siz de lütfen bizim rakiplerimize giderken onu getirin içinde çocuklarınıza. <laughs> Tamam mı? Yani unutmayın bir dahaki sefer. Evet. Sonuç itibarıyla ben Beşiktaş Jimnastik Kulübü ailesine, üyelerine, taraftarına çok teşekkür ediyorum. Buraya İskenderun, Adana, Hatay, Maraş, Adıyaman, Antep ve onların başkan ve dernek başkan vericilerine o gün bizim yaptığımız yardımları yerine ulaştırdıkları için, onun bir tarafı da şuydu bizim için, ulaştığını gördükçe daha çok mutlu oluyorduk, hizmet etmek istiyorduk. Onlara burada huzurlarınızda canı gönülden teşekkür ediyorum. İyi ki Beşiktaşlısınız, iyi ki varsınız. Özellikle bu derneklerin, bir de yurt dışında derneklerimiz var. Bu okulun yapımında onların verdikleri maddi desteği de buradan seslendirmeden gidemeyeceğim. Bütün derneklerime, Beşiktaşlara, taraftara, yani bu okulların hepsi aslında Beşiktaş Jimnastik Kulübü dernekleri ve taraftarları ve üyeleri tarafından yapılan yardımlarla yerine getirilmiştir. Dün iki tane açtık, bugün üçüncüsü ve üç tane daha sözümüz var. Ama anladık ki biz her gün her gün Beşiktaş yapmak için herkese biz 365 tane okul vazife edeceğiz. Efendim hayırlı olsun. Ben bir şey daha söyleyeceğim. Babamın bugün şimdi otururken hatırladım. Bir oğlum oldu.
Kendisine sorduk, Anadolu'luyuz yani aile olarak. Tabii bizim sormak haddimiz yok, biz yanına gelemeyiz, anamıza söyledik. Bir sor bakalım ne diyor falan. Adını Şahin Bey koyun dedi. Şimdi hatırladım bunu. Şahin Bey çok değerli bir komutanmış bu bölgede mücadele eden. Onu hep idol seçmiş. Ama anacığıma yalvardım ya dedim. Bir tane daha olursa Şahin Bey olsun ama dedim. Ben babamın adını koymak istiyorum dedim. O da şimdi adımı koyma desem ukalalık olacak. Koyacaksa koysun bari demiş. Bunu da böyle bir anekdot olarak anlatmak istedim. Teşekkür ediyorum. Saygılarımı arz ediyorum. Hayırlı olsun. Sağ olun.
Saygıdeğer Büyükşehir Belediye Başkanım Bakanım, Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün kıymetli başkanı ve sevgili mesai arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, öğretmenlerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aramızda bulunan Beşiktaş Kulübü başkanımızı, yöneticilerini sadece bu binayla değil, en güzel duygularıyla, sevgileriyle 10 milyonları temsil eden Büyük Beşiktaş taraftarının güzel ve asil ruhlarıyla burada misafir ettiğimiz için çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum ve kendilerine hoş geldiniz diyorum. O tribünlerin nasıl inlediğini düşünün, o illerin isimleriyle. Oyuncak bebeklerle artık adım atılamaz hale getirdiğini düşünün. Yine kıymetli başkanımın söylediği gibi stadın açılması ve içinin yardım malzemesiyle dolmasını düşünün. Kartal yuvalarının buradaki depremzedeler için ne kadar büyük faaliyetler ortaya koyduğunu düşünün. Ondan sonra da gelin siz Beşiktaş'ı sevmeyin. Gelin siz bu milleti sevmeyin. Gelin siz bu kulüpleri sevmeyin. Bugün simge Beşiktaş. Ama lütfen sadece Beşiktaş'ı da düşünmeyin. Benim küçük oğlum fanatik bir Beşiktaşlı başkan. Kullandığı çay kupasından çarşaf takımlarına kadar genel sekreterimle onun muhabbetini yapmış idik. Okul çantasından, şimdi üniversitede okuyor İstanbul'da ama en malzemesine kadar arada onunla takılırız. Ben de bir başka kulübe sempatim vardır. Hatta onun genel kurulu üyesiyim. Oğlum hep der ki Beşiktaş bir felsefedir der. Beşiktaş sadece bir spor kulübü değildir der. Bunları anlatır bana. Biraz da takılırız birbirimize. Aslında gerçekten bugün burada bir felsefe var.
Burada çok şey var bu binayla beraber. Ama dediğim gibi sadece lütfen Beşiktaş'ı düşünmeyin. O burada büyüklüğünü zaten gösterebildiği kadar gösteriyor. Başkanımın söylediği gibi, muhtarımın söylediği gibi, bakanımın söylediği gibi İstanbul nere, bura nere? Burada da çok taraftarı var ama bugün burada Oğuzeli'nin bir mahallesinde Beşiktaş Kulübü. Ve Beşiktaş'ımızla beraber Gaziantepspor gördüm. Kırmızı siyah. Ben bunu güzel bir nezaket olduğunu değerlendiriyorum. Bu memleketin acısı olan her konuda Beşiktaş taraftarının ve kulübünün duyarlılığını takdirle takip ettiğimi ifade ediyorum. Tekraren açılacak bu okulun evlatlarımıza, öğretmenlerimize, köyümüze, ilimize, ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Emeklerinden dolayı tekrar tekrar teşekkür ederek hepinize saygılarımı sunuyorum.
Beşiktaş hayattır, hayatta Beşiktaş.
Beşiktaş dün Adıyaman Besni ve Kahramanmaraş Pazarcık'taki okulların ardından bugün de Gaziantep Oğuzeli'ndeki okulu da açarak 3 okulun da açılışını tamamladı.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun. Çoluğumuza çocuğumuza bereketli olsun inşallah. Sağ olun.
Umudun tükenirse gökyüzüne bak. Karanlığın ardından güneş doğacak. Şarkılar söyleyecek o gün çocuklar. Yarınlar bugünden güzel olacak.
Şimdi yanımızda yönetim kurulu üyemiz ve as başkanımız Sayın Ali Bayrak var. Ali Bey, bugün 3. okulumuzu açtık. Neler söylemek istersiniz?
Çok güzel iki gün yaşadık burada. Beşiktaş camiasının sloganı olan, mottosu olan, ilmi okuldan hayatı Beşiktaş'tan alanlar olarak eğitime ne kadar önem verdiğimizi bu deprem bölgesinde yaptığımız okullarla tüm kamuoyuna, tüm milletimize göstermiş olduk. Yurt içi ve yurt dışı derneklerimizden, taraftarlarımızdan gelen yardımlarla bu okulu yapmaya vesile olduk biz. Gerçekten çok duygu dolu iki gün yaşadık. Vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. Beşiktaş'ımıza yakışan da burada eğitime önem vermekti. Başkanımız ve yönetim kurulumuz olarak biz bu kararı aldık. Halkımıza hayırlı olsun. İnşallah böyle acıları bir daha yaşamayız. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun. Yönetim kurulu üyemiz Sayın Umut Şenoğlu'la beraberiz. Umut Bey, bugün 3. okulumuzu açtık. Neler söylemek istersiniz?
Tabii Beşiktaş Bir spor kulübü olması dışında aynı zamanda Türkiye'nin en büyük, benim gözümde sivil toplum kuruluşu. Depremin ilk anından itibaren bu bölgeye ilk yardıma başlayan, ilk gelen, hatta ben de belki ilk gelen yöneticiyim bu bölgeye. Bu bölgede her türlü yarayı sarmaya çalışan bir kulüp. İlk anda yaptıklarımız tabii çadır kentler kurmak, gıda yardımı, giyecek yardımı gibi konulardı. Ondan sonra yönetim kurulumuzda toplandığımızda bu konuyla ilgili ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde okul yapma fikri çıktı. Okul yapma fikri Sayın Başkanımızdan çıktı. Sonra Sayın Başkanımızdan sonra Serhan Çetinsaya arkadaşımız, As Başkanımız bu konuyu takip etti. Milli Eğitim Bakanlığı ile bir protokol yaptık. O protokolün ardından da okullarımızı birer birer inşa etmeye başladık. Bu okullarımızın yapılmasında birçok hayırseverin emeği var. Yani bir sürü taraftarımız bize yardım etti. Bırakmam Seni Türkiye'm kampanyasına yapılan bağışlar, yurt dışı derneklerimiz, yurt içi derneklerimiz, taraftarlarımız, kongre üyelerimiz, yönetim kurulu üyelerimiz hepsi buraya çok büyük katkılarda bulundular. Biz de bu katkıları verimli bir şekilde kullanıp Anadolu'da 3 tane okul inşa ettik. Yenilerini de yapmaya devam edeceğiz, Allah kısmet ederse. Umarım burada çocukların Atatürk ilke ve inkılapları ışığında eğitimi son derece güzel bir şekilde devam eder ve vatanımıza, milletimize hayırlı bireyler olurlar ve iyi bir eğitim alırlar. Bundan sonrası artık devletimize emanet. Biz bu okulları yaptık, devletimize emanet ettik. Tabii ki bir elimiz her zaman üstünde olacak. Beşiktaş armasının isminin olduğu yeri biz her zaman takip edeceğiz ve en iyi şartlarda kalmasını sağlayacağız. Eğitim, öğretim işi de artık devletimize emanet. Onlara da bu konuda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Derdimiz geceyse sabahı sensin. Acılar kış olsa bahar sensin. Hayatı sevdiysek sebebi sensin. Beşiktaş hayattır, hayatta Beşiktaş.